Evet arkadaşlar, merhabalar. beş gündür video atmıyorum artık. Ben de hem fincan hem de tarot niyetiyle bir video atmaya karar verdim. Burada ikisinden birini niyet edebilirsiniz. Eğer isterseniz ikisine de niyet edebilirsiniz ama tek birini seçip niyet etmek daha iyi olur. İlk önce ben de tarottan başlama karar verdim. Şunu şöyle alayım. Şöyle bir not alalım. Geçmişle ilgili değil, daha çok günlük ve haftalık açılım olarak gelecek odaklı bir açılım yapmayı düşünüyorum. Şöyle kartlarımızı kıralım. Evet, şimdi ilk öncesinde bakalım. Şimdi daha çok ilişkiye yönelik ve duygusal anlamda diyebileceğimiz Haziran ayının sekizi on yedisi arası yapılacak farklı bir görüşmeyi işaret ediyor. Bu duygusal anlamda aslında bağlantılı ve düşündüğün kişiyle yapacağım farklı bir görüşme ama bu daha çok geleceğe yönelik, ciddi kararlar almaya yönelik, ilişkideki yaşanan çatışmalarla ilgili toparlanmaya yönelik görüşmeler diyebiliriz. Hatta burada pozitif anlamda ilişki ve duygusal açıdan Haziran ayının yirmisi ve sonrasında tamamen duygusal anlamda bir toparlanma olacak ve bunun beraberinde bakalım karşımıza hangi engeller veya hangi bir sorun çıkacak diyebiliriz. Kişinin daha çok ilişkiye bakış açısı, evlilikle ilgili korkuları, partnerinizde özellikle bu daha çok yeneceği korkular ve ciddi anlamda gelecekle ilgili alınacak kararları da gösteriyor bununla birlikte. Buradaki ciddi kararlar ne zaman olur? Bu yıl içerisinde mi? Daha çok iki bin yirmi altı yılını mı işaret ediyor dersek de iki bin yirmi altı yılının Şubat ayı daha hayırlı bir süreç olarak gözüküyor. Tabii ki bunun konuşmalarını da bu yıl içerisinde Ekim ayının ikinci haftası on dördü ile on yedisi arasında ve Kasım ayında böyle bir karar alma durumu da var. İş ve kariyer anlamında iş değişikliği yapmak isteyenler için özellikle şunu söyleyelim. Biraz daha bekleyelim. Burada değerlendireceğiniz fırsatlar kapınızda olacak. Yeni iş teklifleri, özellikle görüşmeler, özel bir sektör, hatta kurumsal bir alana bağlantılı sektörle ilgili değişiklik yapmak isteyenler için bu süreçte daha çok Temmuz ayının ilk haftasından sonra görüşmelerde daha olumlu ve dönüşler veriyor. Ve evrak haberi bekleyenler için de şunu söyleyeyim. Evrakla ilgili gelecek olan haberde bu sizin belki canınızı biraz sıkabilir ama otuz iki günlük bir ertelenme, hemen hemen bir aylık, ama ertelenme sonrasındaki dönüş olumlu yönde veriyor. Şimdi sağlıkla ilgili bir açılım yapalım. Tarotu niyet edenler için sağlığınıza biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle dokuzuncu ay, on birinci ay, iki bin yirmi altı yılında Şubat ayı beslenmenize biraz daha dikkat edin. Özellikle spor yapmayı ihmal etmemeye çalışın. Bununla birlikte kendinizle ilgili kişisel değişiklikler yapmanızı tavsiye edebilirim. Sağlıkla ilgili çok ciddi sıkıntılar yok. Hatta sağlıkla ilgili sıkıntılar yaşayan, yaşayanlar için de çok geçmiş olsun dilerim. Ve burada bir tedavi sürecini ve toparlanmayı da işaret ediyor. onuncu ay itibariyle bir toparlanma süreci de var. Hane ve evle ilgili değişiklik yapmak isteyenler için özellikle Kasım ayını işaret ediyor. Evle ilgili bir alım satım durumu düşüncesinde olanlar için de şunu söyleyeyim. iki bin yirmi altı yılının Şubat ayı güzel bir dönüş, ev alım satımında karlı bir yatırım yapma durumu. Ev değişiklikleri içerisinde de yapmak isteyenler Ağustos ve Eylül ayı daha hayırlı olacağını gösteriyor. Hatta bu ev değişikliği hem hane içerisindeki ve aile bireyleri arasındaki iletişimi de toparlayacağını gösteriyor diyebilirim. Evli çiftler için de özellikle duygusal olarak toparlanma sürecinden ziyade bir bebek haberi ve gebelik durumlarıyla ilgili bu yıl içerisinde on ikinci ay, hatta on ikinci ayın yirmisi, Şubat ayının da on dördü. Şubat ayı daha çok bir kız enerjisi, Aralık ayında da bir erkek enerjisi. Sağlıkla ilgili de sıkıntılı bir süreç vermiyor. Bu gebelik haberi olumlu yönde diyebiliriz.
Son olarak da düşündüğünüz kişi, yani ilişkide, evliler için değil, burayı dinlemeleri, din, dinleyebilirsiniz. Bekar çiftler için ilişkide düşündüğünüz kişiden size ne zaman dönüş olacak, şu an iletişimimiz kopuk, ondan haber bekliyorum diyorsanız da aranızdaki görüşme diyalogları şu anda kişinin sizle ilgili düşüncesinde iyiye yönelik düşünceler var ama aceleci, hemen olsun, hemen adım atsın diye yönelim yapmayın. Çünkü şu an onun kendi hayatı içerisinde yaşadığı bir üzüntü, o üzüntüyü atlatmaya çalıştığı, özellikle o bir takım sorunların ilk etapta yaşadığı sorunu bir aile problemi ve iş hayatındaki maddi süreçlerden kaynaklı kendini toparlamasıyla birlikte daha önceden gördüğünüz sadece bencil, kendine odaklı profilden ziyade tam tersi kişideki sizin onda sevmediğiniz huylarının çoğunun değiştirdiği şekilde gelerek sizinle net ilk etapta duygusal açıdan yapacağı konuşma iki taraf açısından da olumlu diyebileceğimiz süreç Haziran ayının yirmi beşi. Şimdi gelelim fincanımıza. Fincanımızı niyet edenler için hadi bakalım neler çıkacak, nasıl süreçler bizi bekliyor. Daha çok ilişki ve evrakla ilgili haberlerle alakalı. Şimdi üstünüzdeki özellikle bir ağırlık olduğunu düşünüyorsanız, yani bu negatif enerji, özellikle karma dönemi dediğimiz bir süreç. Tam bugün itibariyle yirmi iki gün sonrasında pozitif bir toparlanmayı gösteriyor. Yani bu üzerinizdeki ağırlık tamamen kalkıp ferahlığa bir dönüş. Ve buradaki süreçte aslında kısa vadede bir toparlanma süreci de var. Tam Haziran'ın on altısından sonra bir rahatlama durumuna geçiş yapacağınız, bunun akabinde de ilişki açısından duygusal olarak düşündüğünüz kişiyle yapacağınız görüşmenin de tam Haziran'ın yirmi ikisinde bir görüşme veriyor. Haziran'ın yirmi ikisinden sonrasında da Temmuz ayının beşi ile birlikte yapılacak bir görüşmeyi işaret ediyor. Bu düşündüğünüz kişide size karşı hissiyat ve ilgi var. Hatta bir pişmanlık hissiyatı da var. Bir noktada seni kırdığını ve sana haksızlık ettiği düşünceleri çok fazla sorguluyor. Kendine kızdığı noktalar da var bu süreç esnasında. Ve buradaki görüşme Sağlıklı bir görüşme. Bir yandan da şöyle bir şey söyleyeyim. Maddi ve finansal konularda Haziran ayının tam yirmisinde başlayacak bu süreç. Yani üçüncü haftasıyla birlikte ve Temmuz ayının sekizinde daha belirgin olacağı gözüküyor. Maddi bir ferahlama ve maddi bir toparlanma sürecine de geçiş yapacaksınız. Mahkeme ve evrakla ilgili haber bekleyenler için de şunu söyleyelim. Ağustos ayı daha hayırlı ve gelecek olan haberin daha olumlu yönde olacağını gösteriyor. Ev ve hane değişiklikleri beklentisi olanlar için de iki bin yirmi altı yılının Ocak ayındaki süreç her iki taraf için, her iki taraf içinden de daha hayırlı. Burada kısa vadede şehir değişiklikleri de var. Bunun beraberinde yurt dışıyla bağlantılı bir süreç de gözüküyor. Ama ilk etapta kısa vadede şehir değişikliği yapmak isteyenler için söyleyelim. Haziran sonu ve Temmuz başına doğru yurt dışı ile ilgili beklenti ve haber bekleyenler için de Eylül ayının sonu ve Ekim başı olarak gözüküyor. İş anlamında daha çok kendi işini, hatta sorumlulukları olan bir iş üzerine yapılacak görüşmelerde olumlu yönde ilerleyişler ve hem başarılı olacağın bir dönem içerisine gireceksin. Bu dönemden hem evet yorulacağın bir süreç var ama buradan güzel maddi anlamda bir dönüş var. Sıkıntı o kadar fazla ki burada artık o sıkıntıları arkanda bırakmış oluyorsun. Tam tamına otuz dört gün sürecek bir dönem senin için evet zorlu bir süreç olabilir ama bu bir aylık süreç sonrasında hem alacağın kararlarda hem de vermiş olacağın kararlarda senin olumsuz yönde etkileneceğin bir nokta yok diyebilirim. Evet. Başka bakalım başka ne var? Ha, sosyal çevrede bir değişiklik. İlişkilerde bir değişikliği de gösteriyor. Özellikle arkadaş çevresinde bir olacak bir değişiklik var. Ve arkadaş çevrende seninle ilgili kötü düşüncede olan veya sana zarar vermek isteyen bir profil yok. Ama hayatındaki yaşadığın iyi veya kötü şeyleri çevrene çok fazla detaylı bir şekilde anlatmamanı tavsiye edebilirim. Çünkü insanların çok çabuk sana enerjisinin geçebileceği bir döneme doğru gidiyorsun. Çok fazla etkilenmezsin ama o karmaşadan, o sıkıntıdan tamamen de çıkmış olacaksın. Evet. Şimdilik bu kadar olsun. Arkadaşlar bu arada bu aralar güzel dönüşler de alıyorum. Hem internetten hem de bazı arkadaşlar ulaşıyor bize. Çok teşekkür ederim. Ara ara videolara denk geldiğiniz zaman beğenip yorum yapmak isterseniz de yorum yaparsanız çok sevinirim. dört beş gündür video atmıyordum. Bir atayım dedim. Bu aralar iş yoğunluğumdan dolayı çok fazla video çekemiyorum, atamıyorum ama bu tarafa da biraz daha özen göstermeye çalışacağım.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hayatımızda zaten olumsuzluklar karşımıza çıkabiliyor maalesef. Hepimizin aynı şekilde ama olumsuzluklarla baş etmemiz gerekiyor. Ben çok negatif çeken bir profil değilim. Umarım her şey gönlünüzce olun. Olur. Kendinize çok iyi bakın.